Şimdi şu ana kadar gelişmeler dikkate alındığında belirgin bir somut yol haritası olduğu anlaşılıyor. Çünkü e, an itibariyle Müşterek Harekat Merkezi'nin kurulmasının tamamlandığı ilan edildi ki ilk açıklamada bu husus dört maddeden birisi olarak e, kamuoyuna duyurulmuştu. Şimdi aynı zamanda bölgede keşif gözetleme uçuşları başladı ve bugün itibariyle e, Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada bölgede bir kısım P K K P Y D mevzilerinin, tünellerinin tahrip edildiği ifade edildi. Tabii e, bu somut eylemler eğer planlanan bir takvim doğrultusunda devam ettirilirse Münbiç'te yaşanan sürecin e, tekrar etmeyeceği anlaşılıyor. Ancak burada karşı tarafın da mutlaka yerine kendimizi koymamız gerekiyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri bir yandan bizimle birlikte bazı adam, adımlar atarken diğer taraftan karşı tarafa ne mesajlar veriyor? Kamuoyuna ne mesajlar veriyor? Bunlara da bakmak lazım. Şimdi şu ana kadar maalesef Amerika Birleşik Devletleri Türkiye ile ilgili bir açıklama yapıldığında paralelinde özellikle Amerikan Merkez Kuvvetleri aracılığıyla P K K ile ilgili, P Y D ile ilgili bir açıklama yaptı ve onlara biraz moral telkin etmeye çalıştı. Bu bence yapılacak en büyük hatadır. Çünkü Barış Koridoru olarak isimlendirilen bu güvenli bölgenin kalıcılığı ve sürdürülebilirliği önemli. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin burada iki tarafı memnun edecek bir çözüm veya yaklaşımdan ziyade Türkiye ile eğer masaya oturup bir uzlaşı sağladıysa bu uzlaşının gereğine odaklanmalı. Dolayısıyla benim tek kaygım Amerika Birleşik Devletleri'nin e, özellikle bölgeden askerlerini mütakip bir zaman diliminde çekinceye kadar sözde bir denge politikası gütmesi şu ana kadar böyle bir izlenim yaratmıştır maalesef. Ancak eylemler e, Türkiye'nin istediği istikamette gelişiyor. Bunun altını çizmek lazım.